Sinyor. Sinyor kalk.
Ha.
Oğlum akşam olmuş lan.
Ne güzel uyumuşum be abi.
Oğlum süper bir rüya gördüm ha. Sen, ben, Brigitte Kerkova.
Nerkova?
Kerkova ya, hani şu bazıları çirkin sever de oynayan kadın yok mu o işte.
Ha.
Sylvia Saint. Hep beraber şey oynuyoruz. <laughs> Uzun eşek oynuyorduk lan.
Hadi ya.
Vallahi.
Güzelmiş.
Güzeldi güzeldi. Oğlum bizim Viet Cong'lu çoktan uyumuş lan.
Şşt. Lan uçak komando. Lan şu bu.
Ne oldu lan?
Nöbet döndürme lan, kalk hadi kalk gidiyoruz.
Ne bu hal oğlum?
Ne var ki?
Vay hayvan vay. Oğlum bütün yemekleri yemiş lan bu.
Boş abi bunlar.
Abi nasıl iş bu?
Ah be abi. Vay adiler var. Bizden önce kim buraya geldiyse bütün kağıtları almışlar abi.
Of, niye ki?
Niye olacak? Kendilerinden başkası kazanmasın diye tabii.
Böyle pislik olur mu be abi ya? Etrafa bir yerlere atmışlardır belki, arayalım.
Of of! Oo! Aman be!
Oo, bu ne be?
Ne olmuş burada?
Öf be abi ya.
Neyse abicim boş verin. Yola koyulalım hemen. İkinci hedefe ilk varan biz olmalıyız.
İkinci hedef. O nerede ki?
Bulacağız abi, bulacağız.
Biz de oradaki bütün kağıtları alıp imha edelim abi.
Öyle yapacağız zaten. Sonra da oturup diğer grupları bekleyeceğiz. Bakalım bu pisliği kim yapmış?
Helal olsun be Ferit.
Hadi abi.
Hadi gidelim.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce sinek ilacını sürelim. Birazdan akşam olacak abi, her taraf sinek kaynayacak.
Yavşa.
Ya ne of? Ölürüz. Kaçıntıdan manyak mıdır nedir ya?
Nasıl nem var böyle havada anlamadım ki. Gece oldu, hala sıcak.
Komutanım, rica etsem.
Tamam tamam sustum. Heh, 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 su da bitti. Ne halt diyeceğim ben şimdi? Tamam.
Allah Allah. Nerede bu çocuklar? Her yere baktık. İlk hedef hariç hiç iz bırakmamışlar.
Kesin kaybolmuşlardır. Şuradan su sesi geliyor. Dere mi vardır acaba? Gidip şu matarayı doldurayım.
Aman komutanım, fazla uzaklaşmayın. Kaybederiz birbirimizi.
Sen beni o şapşallarla karıştırdın galiba.